Efendim merhabalar, ben Erdoğan Budak. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda Şefaatli'ye geldim ve Şefaatli'de iftara az bir zaman kala şöyle cadde turu atacağım inşallah ve sizlere de göstermeye çalışacağım. Öncelikle her nerede izliyorsanız hepinize ayrı ayrı selamlar ediyorum. İsterseniz videomuza başlayalım. Mis gibi pideler, Kayseri pidesi, susamlılar. Şunlar normal çiftli pide. Yağlı pide var burada da ve yağlı var daha doğrusu. Evet, mis gibi pidelerin önündeyiz şu anda.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi seni bir tanıyalım.
Ben Bayram Öztürk.
Şu an
Kale fırında satıcı olarak bekliyorum burada.
Kale Fırın öyle mi burası?
Kale fırın, evet.
Ben biraz baktım da bu çeşitleri neler mesela, şunlar neler?
Bunlar Kayseri tava.
Kayseri tava.
Evet, 25 lira. Bunlar sadesi 18 lira.
Sade.
Evet.
Şu alttakiler çiftli.
Aşağıdakiler de sade, çiftli 18 lira. Çiftli burası, evet. Hepsi de.
Evet. Şu altta da var.
Evet, altta da var. Bunlar yağlımız 15 lira tanesi.
Anladım. Abi hani nerelisin? Hangi köylüsün?
Kavuşağı köyündenim Şefaatli'nin.
Anladım. Bu mesleği ne kadardır yapıyorsun?
Ben kasiyerim.
Her kasiyer, her fırın.
Kasiyerim. Sadece ekmek satıyorum.
Satış yapıyorsun, tamam.
Evet.
Mis gibi de kokuyor. Elinize sağlık.
Mis gibi, evet.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol, size de hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol, teşekkürler abi.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hemen bir markete uğrayıp buradan da bir alacağım var. Onu da alayım. Şefaatlimizde. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bir alışverişimiz olacak da seni de bir tanıyalım. İsim nedir?
Ferhat İbiş,
Ferhat abim, bu marketin ismi ne?
Mesa Market.
Mesa Market. Nasıl, işlerin iyi inşallah?
İşleri illaki ilk haftalar biraz sakin gibi sanki.
Evet.
Çok şükür iyi.
Allah iyilik versin. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Efendim Şefaatli'ye bugün cumartesi günlerden bu arada onu söyleyeyim. Güzel bir yağmur yağdı. İlk önce bir dolu yağdı. Doludan sonra da yağmur devam etti. Yağmurun bitmesiyle ben de hemen çıktım. Şöyle kısa bir tur atacağım. İftardan önce şefaatli sokakları diye böyle klasikleşen videolarımızdan bir tanesine yeni birisini eklemiş olacağız. İşte yağmurun burada bıraktığı göleti görüyorsunuz. İyi yağdı. Bilmiyorum sizin izlediğiniz yere yağdı mı? Onu bilemiyoruz tabii. Şefaatli'nin şehir gelişimi de tam bu tarafa doğru devam ediyor. Paşaköy tarafına. İnşaatlar oraya doğru. Evet. Şefaatli yazımızda ben ilk defa görüyorum. Bu yeni yapılmış galiba. İki tane köprü var. Sağdaki yeni, soldaki de tarihi köprü. Bazı videolarda denk gelmiştir. Ben buradan geçiyorum genelde. Veya karşıdan geçiyorum ki burayı göstermek için. Ama bu sefer de böyle buradan böyle geçelim.
Bu su ta Yerköy'e kadar gider. Tam karşıda gördüğünüz görüntü kaymakamlık. Diğer tarafta da hastaneyi görüyorsunuz. Şu an iftara 2,5 saat civarında bir zaman var. Hemen çarşıya şöyle bir giriş yapalım. Hayırlı işler. Biraz önce fırını görmüştük. Burada da pideler çıkmış. Burada da ayrıca bir fırın var. Odun ateşinde. Şurada da elektrikli fırın. Pideler dinlenmeye bırakılmış. Nar gibi de kızarmış. Selamünaleyküm. Malum önümüzde bir 15 gün sonra seçim var. İşte gördüğünüz gibi partilerde bayraklarla Şefaatli'nin ana caddesini süslemiş durumda. Bir çıkmaza girdim ben de. Her taraftan araba geliyor. Şuradan çaktırmadan kaçayım. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yaparak destek olmanızı tabii ki istiyorum. Mutlu olurum. Kanalımız bu şekilde de büyür. Şöyle yol tarafından yürüyelim ki birçok yeri görebilme şansımız olsun. Evet. Şefaatli esnafımıza da hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Tam buradan şöyle bir görseli alalım. Şefaatli Yeşilyurt Camii, Merkez Camii. Şefaatli'nin içinde diğer bir taraftan gelen, şu an gösteriyorum, Kanak Çayı derler. Burada sazlanmış ama iyice sazlanmış. Aslında burası şeyde yapılmıştı. Böyle ıslah edilmişti yan tarafları ama kaplamış ve sazlık alana dönmüş. Sessiz sakin. Galiba yağmurun da verdiği etkiyle vatandaşlar evlerinde şu an. Selamünaleyküm. Şefaatli'de gezerken bir vatandaşlarla konuşalım. Öyle şey olmaz diye düşündüm. Şöyle sizi alayım, buyurun. Zamanınız varsa. Sizi bir tanıyalım.
Kapat da bir yere gideceğiz.
Tamam.
Gel gel.
Nereye? Hemen bir isminizi alalım. Tamam.
Soruyor.
Bunu da yayınlarım artık. Şey yapmadılar, evet, konuşmadı arkadaşlar. Neyse bakalım. Peki, Allah'a emanet, hayırlı Ramazanlar.
Biz Şefaatli'nin iftar çadırında görevliyiz.
Öyle mi?
Her gün iftar saatinde çadırımız açık.
Bekliyorsunuz.
Yolda kalan misafirlerimizi bekliyoruz.
Allah.
Herkese açık.
Allah kabul etsin. O zaman ben hemen bir gideyim orayı da kontrol edeyim. Bir göstereyim şöyle.
Tamam. Tamam.
Siz orada görevlisiniz anlaşılan.
Hı, evet.
Allah kolay etsin. Senin ismin nedir?
Allah razı olsun.
Ziya.
Ziya. Çok teşekkür ederim. Köyün neresi?
Gidelim.
Tamamdır. Dedeli, Karayer. Tamamdır. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar. Evet, biraz önce Serkan ve Ziya arkadaşlardan öğrendim. Belediyenin kurduğu bir Ramazan çadırı varmış. Bir de orayı gösterelim. Şöyle tam da tren istasyonunun yanına geldik bu arada. Evet. Belediyenin çadırı, iftar çadırı burası. Hemen meydanda, tren istasyonunun yanında. Şöyle içeriği bir gösterelim. Sakıncası yoktur herhalde. Allah kabul etsin. Şimdiden açılan iftarı. Hayırlı iftarlar olsun. Şefaatli'ye gelinir de tren istasyonu çekilmeden gidilir mi, değil mi? Orayı görmeden gidilir mi? Oraya doğru gidelim bakalım şimdi. Şöyle göstereyim. Trenlerin hemen tren vagonlarının yanından gidiyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah razı olsun abim. Sağ olasın. Kedileri besliyorsun, pişirmişsin de. Bir ismini bağışlar mısın?
Muhsin.
Muhsin abi, hayırlı işler olsun. Burada şefaat sofrası mı?
Allah razı olsun. Aha.
Burada Ramazan günü güzel bir sevaba girmiş oldun. Memleket neresi?
Bunlar Paşaköy.
Köyün neresi? Paşaköy'desin. Ben de Karakayalıyım.
Var ya.
Karayalıyım, evet.
Bunlar benim kedi zaten. Benim büyüttüklerim.
Öyle mi?
Hı.
Maşallah. Sağ ol.
Sen ne yapıyorsun? Röportaj mı yapıyorsun?
Ben de böyle iftara böyle 2 saat kala, 1 saat kala Şefaat'teki durumu göstermeye çalışıyordum. Nasıl geçiyor? Ramazan nasıl geçiyor abi?
İyi şükür.
İyi değil mi?
İyi.
Nasıl yoğunluk oluyor mu? İşler nasıl?
Yok yok, durgun.
Durun değil mi? Hayır.
Durgun.
Peki.
Dışarıdan yabancı girişi olmadığı için şehir kendi halinde.
Evet.
Herkes zaten evinde, barkında.
Hı hı, doğru.
Onun için kendi halimizde kavrunuyoruz yani.
Doğru, doğru.
<laughs> Teşekkür ettim abi.
Allah kolaylık versin. Ben teşekkür ederim.
Hadi kendine iyi bak.
Sağ olasın.
Sağ olasın.
Hayırlı işler.
Güle güle.
Sağ olun. Evet, dışarıdan buraya birileri girmeyince tabii ki kendi yağında kavruluyor şefaatli.
Selamünaleyküm amca. Nasılsın? İyi misin? İyi misin?
Tanıyamadım seni.
Ben buralı değilim ben.
He?
Burada oturmuyorum ben. Nasıl, Ramazan nasıl geçiyor? Hangi köylüsün?
Ben seni tanıyamadım.
He, ben burada oturmuyorum o yüzden. Burada oturmadığımdan dolayı.
He?
He, hangi köylüsün?
Sen nerelisin?
Ben buralıyım, Şefaatliyim. Karakayalıyım ben.
Karakaya.
Evet.
Ha. Bu neci?
Bu da böyle hatıra çekiyorum.
Ses alıyor ne?
He? Şey mi? Senin adın ne? Adını bağışlar mısın? Nerelisin?
Adım İsmet.
Nerelisin? Köyün neresi?
Paşaköy.
Paşaköylüsün. Aa, bizim köye giderken yok, sizin oraya giderken bizim köy solda.
He?
Var mı bir diyeceğim bir şey?
Ne diyeyim ki?
Peki. Allah'a emanet. Hadi. Görüşürüz. Evet.
Kıtlık var.
Kıtlık var diyor abimiz. İsmet abi. Ekonomik sorunlar her yerde var tabii ki.
Alışkın bizim araba ayda bir vurulmaya da araba bekle lazım şimdi.
Ufak bir kaza olmuş, geçmiş olsun. Yozgat'tan geldiğimiz zaman sağa dönüyorsunuz şehir merkezine gitmek için. Burada da köprüden geçebiliyorsunuz. Buradaki köprüyü de göstermiş olduk. Şu gençlere de bir soralım bakalım. Ramazan nasıl geçiyor? Bakıyorlar uzaktan şimdi. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba abi.
Zaman geçiriyorsunuz herhalde.
Zaman geçiriyoruz abi şefaatli'de ne yapalım?
Aynen abi.
Anladım. Şöyle o tarafa doğru geleceğim. Şöyle bir isimleri alalım.
Emirhan Yüksel.
Emirhan nerelisin?
Nazlı
Azdı şu anda. Nasıl geçiyor?
Şükür iyi.
Öğrenci misin yoksa?
Öğrenciyim.
Nerede?
Meslekte.
Tamamdır. Seni de tanıyan kardeşim.
Safa Aziz abi.
Safa, evet, seni ben bir yerden hatırlıyor gibiyim.
Aynen hastanede görüşmüştük abi Yozgat'ta.
Hastanede görüşüyoruz.
Aynen.
Ayrıca kamera arkası olmasın da takipleşiyoruz da tabii ki.
Aynen takipleşiyoruz abi.
Safa'yla tanışıyoruz. Sen nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Allah şükür, sağ olasın. Kısa bir öyle bir Ramazan videosu çekelim dedim. Hemen dolaştım.
Evet abi.
Tekrar Yozgat'a döneceğiz şimdi.
Anladım abi.
İyisin inşallah.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkürler. Ne örüyorsun? <laughs> Ne örüyorsun?
Aynı devam abi, vakit geçiriyoruz. Arabayla gezdik. Biraz yürüyoruz öyle yani. İftar bekliyoruz.
Şefaatli.
Kardeşim seni tanıyalım.
İsim Burak Yılmaz abi.
Evet Burak. Nasıl?
Osmanlı köylüyüm kendim.
Deliler Köyü'nden.
Ehe, Deliler Köyü.
Deliler Köyü'nde videosunu çekmiştim drone'la.
Doğrudur abi, izledim videonu, çok güzel, çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Zaman geçiriyoruz abi işte.
Hı.
Dolaşıyoruz. Askeriyi bıraktık. 3 yıl bir askerlik yaptık.
Öyle mi?
Dolaşıyoruz şimdi. Bir şey yapmıyoruz yani, yaptığımız yok.
Hayırlısı bakalım. Ramazan'da zaman nasıl geçiyor?
Vallahi biraz hırçın geçiyor abi.
Değil mi?
<laughs> Hırçın.
Haşim ve gaddar geçiyor yani.
Evet abi.
Hayırlısı bakalım.
Tahammül etmiyoruz yani. Böyle sinirli oluyor insan, agresif oluyor.
Doğru. Doğru. Neyse bakalım, hayırlısı. Allah sabrını versin inşallah.
Hayırlısı olsun. Amin abi, sağ olasın.
Hayırlı iftarlar olsun şimdi arkadaşlar.
Hayırlı iftarlar abi.
Sağ olasın abi.
Görüştü. Birkaç arkadaş daha vardı.
Görüşürüz abi.
Onlar kaçtılar herhalde.
Onlar kaç?
Ha, orada abi ya.
Kaçtılar onlar. Evet. Onlara da
O biraz utanıyor, çekiniyor da ondan kaçtı herhalde abi.
hani çekinecek.
Yayın yaptığınızı anladım.
He, doğru. Neyse bakalım, hayırlısı.
Canlı yayın mı abi şu an?
Yok, bunu YouTube'a koyacağız. Yarın izleyeceğiz artık.
İçerik ne abi?
Evet inşallah.
Şefaatli'de iftara 2 saat kala.
Anladım.
İftara 2 saat kala böyle gençler zaman geçiyor.
İnşallah abi.
Köprü başını tutmuşlar. <laughs> Gelenden geçenden haraç mı kesiyorsunuz yoksa? Bak.
Yok ya. Laf
Yok abi, arkadaşla
Ama
sohbet ediyoruz.
denk geldik.
he.
Öyle bir konuşalım dedik. Normalde biz yürüyüş yapıyorduk.
Arabalara bakıyoruz. Araba alsat yapıyoruz.
He. Doğru.
Evet abi.
Araba araştırıyoruz.
Evet. Kardeşim senden çok bahsettiler. Çok konuşkan dediler. Bir senin ismini alalım.
Abi adım Yakupcan Yıldırım.
Yakup bayağı da uzun boylusun. Şeyi böyle kaldırayım kamerayı. Sen ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor Ramazan?
Taksicilik yapıyor abi.
Öyle mi?
Gezerek abi, çalışarak.
Anladım. Hayırlısı bakalım. İyi, Ramazan iyi geçiyor inşallah.
Evet abi.
İyi bakalım. Hangi köylüsün?
Büyük kışla.
Büyük Kışla. Biraz önce de oradaydık ama yanından geçtik. Karakaya'ya gittik de gezdik. Peki hepinize çok teşekkür ediyorum
Yakın abi.
Görüşürüz abi.
şöyle.
Sağ ol abi, görüşmek üzere.
Genel bir poz alalım. Bir arkadaşlarından. Hayırlı iftarlar olsun.
Hayırlı
Sağ olasın.
<laughs>
Hayırlı akşamlar abi.
iftarlar abi.
Sağ olun. Merhaba arkadaş, köpek senin mi? İyi bakalım, hadi görüşürüz. Şefaatli kalemizi de şöyle gösterelim. Kale Park, Kafe Restoran, Canlı Müzik. Efendim işte geldik bir bölümün daha sonuna. Şefaatli'deydim. Şefaatli'de şöyle iftara az bir zaman kala sizlere durumu göstermeye çalıştım. Konuşabildiğim arkadaşlarla konuştuk. Evet, Şefaatli kendi kabuğu içerisinde kavruluyor. Kendi yanında kavrulmaya devam ediyor. Hayırlısı bakalım, öyle diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Neye bakıyorum? Çok güzel çiçek açmış ağaç. Bakın. Maşallah, inşallah soğuk değmez. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.